Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, kıymetli bakanlarımız, Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Numan Kurtulmuş Hocam, ulusal ve yerel medyanın değerli temsilcileri, kıymetli hazırun, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Cumhurbaşkanım, Anadolu Yayıncılar Derneği olarak başladığımız bu yolculukta daha sonra Anadolu Basın Federasyonu olduk. Sonra da İçişleri Bakanımız ve zatenimizin tensipleriyle Türkiye Basın Federasyonu olduk. Bugün çok şükür Türkiye'nin önde gelen sayılı sivil toplum örgütlerinin önde gidenlerinden birisi haline geldik. Sayın Cumhurbaşkanım, her yıl külliyeyi bizlere kapısını açıyorsunuz. Sizlere minnettarız. Biz bu noktalara gelmişsek sizin teveccühünüzle, desteğinizle geldik. Bir kez daha size Allah razı olsun diyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, <clears throat> 23 yıllık iktidarınız boyunca ulaşımdan sağlığa, tarımdan milli savunmaya çok büyük hizmetler gerçekleştirdiniz. Ama en büyük hizmetiniz Anadolu insanına vermiş olduğunuz özgüvendir. Siz de yapabilirsiniz, siz de ayağa kalkın. Bu ülkenin <clears throat> kaynaklarından siz de istifade edin. Anlayışı bizlere bir özgüven vermiştir efendim. Konuşmamın hemen başında bizlere her zaman destek olan kıymetli Fahrettin Altun Hocama, yine yardımcısı Çağatay Bey, Evren Bey'e teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, bizim bu noktaya gelmemizde çok büyük destek veren Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Bey'e de özel bir paragraf ya da parantez açmak istiyorum. Kendileri dünden bugüne kadar bizlere her daim destek oldular, yanımızda yer aldılar efendim. Efendim, <clears throat> son yıllarda ülkemizde çok uzatmak da istemiyorum, bazı yerlere atlayarak geçmek istiyorum. Son yıllarda ülkemizde yayın yapan yabancı medya kuruluşlarının amacı sadece medyada çoğulculuğu sağlamak değildir. Elbette çok sesli medya olmalıdır. Ancak bu yabancı medya kuruluşlarının bir amacı da ülkemizde kaos oluşturmaktır. Ayrıca kültürel erozyonu destekleyen bir strateji izliyorlar. Aile düşmanlığı, LGBT propagandası yapıyorlar. Bu milletin değerlerini aşağılayan bir anlayışa sahipler. Biz bu gerçeği görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, dijital medya, yabancı kökenli medya bu ülkenin ekonomik kaynaklarını neredeyse tek başına kullanır hale geldi. Geçtiğimiz yıl 158 milyar lira Google, Instagram, YouTube gibi mecralara reklam gitmiş. Birkaç yıl sonra yerel ve ulusal medya yayıncılık yapmakta zorlanacaktır. Milli ve yerli bir çözüm şarttır. Bu konuda kanuni bir düzenleme yapılarak yabancılara verilen reklam payı %20 oranını aşmamalıdır şeklinde bir madde önerimiz vardır. Tensipler zaten efendim. Yine Yine sosyal medya mecraları kamu güvenliği açısından hukuk devletinin sınırlarını aşmadan denetim altına alınmalıdır. Dezenformasyon yasası çıkartılmıştır. Bu yasa önemli bir adımdır. Bu yasa hazırlanırken Avrupa kriterleri baz alınmıştır. Almanya'da uygulanan yasa Türkiye'de uygulanınca niçin kıyamet kopuyor? Ayrıca ülke genelinde <clears throat> bizler bu Türkiye Basın Federasyonu olarak Millet Haber Ajansı'nı kurduk. 81 ilde temsilciler atadık. Bugün önemli bir ajanslardan birisi oldu. Efendim, konuşmamın sonuna doğru birkaç talebimiz var Sayın Cumhurbaşkanım. Bunları iletmek isterim. Daha önceki yıllarda yeşil pasaport talebimiz vardı. Fakat tabii çok yoğun talep olduğu için bu imkan olmadı. Biz de şöyle bir formül düşünüyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Gri pasaportlar gazetecilerin eşlerine ve çocuklarına verilirse zaten 4-5 bin civarında bir sayı var. Yeşil pasaportla rağbet çok. Anlaşılıyor ki daha zor olacak. İmkan varsa gri pasaportlar konusunda yardımcı olursa Sayın Cumhurbaşkanım çok mutlu olacağız. Yine her yıl gündeme getirdiğimiz bir konu vardı. İşte TürkSat uydu ücretleri konusu. Yerel ve ulusal medya aynı uydu ücretini ödüyor. Bu konuda bir ayrım yapılmasını arzu ederiz. Bir de Sayın Cumhurbaşkanım, daha önce dolar üzerinden ödeme yapılırken 2 ya da 3 TL daha az alıyordu TürkSat. Bu uygulamada kaldırıldı efendim. Yani bu uygulamaya da dönülürse yerel televizyonlarda çok ciddi anlamda rahatlayacaktır. O 2 TL bile bizim için kıymetli Sayın Cumhurbaşkanım. Efendim, konuşmamın sonunda teşekkürleri var. Tabii vefalı olmamız gerekir. Hızlıca hemen teşekkürlerimi de tekrar sizler huzurunda yapmak isterim. Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek Bey reklam konusunda bize her zaman yardımcı oluyor. Yine Ulaştırma Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu Bey her daim bize yardımcı oluyor. Her ne kadar TürkSat'tan sistemimiz olsa da Allah'tan Abdülkadir Bey'i arıyoruz, ulaşıyoruz. Efendim bu bağlamda Gençlik Spor Bakanımız Osman Aşkın Bak Bey'e, Hulusi Akar Paşa'ma, Ali İhsan Bey'e, Efkan Ala Bey'e, Mustafa Bey'e ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir Bey'e ve burada bulunan Büşra Hanım'a ve göreve gelir gelmez kendisine hemen ulaştığımız zaman derdimizi anlattığımız Medya Tanıtım Başkanı Faruk Bey'e de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanım, burada bize destek veren işte Varlık Fonu şirketi Turkcell zaten bizim tensipleriyle destek verdiler. Biz Turkcell'e de buradan teşekkür ediyoruz. TRT kurumumuza, Anadolu'ya vermiş olduğu desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz efendim. Ayrıyeten işte Vakıfbank, Halkbank, Ziraat Bankası Anadolu medyasına reklam veriyorlar. Telekom, Emlak Konut, yine Rize Spor Başkanımız destek verdiler sağ olsunlar.
Ve diğer sağlık kuruluşu destek verdi. Bütün bu teşekkürlerimi sunduktan sonra bizlere her daim destek oldunuz. Tekrar sizden Allah razı olsun. Sizlere minnettarlığımızı sunuyoruz. Sağ olun, var olun efendim.
Sinan Burhan.